Orijinal eski videolarımıza döndük arkadaşlar. Şimdi yine Almanca ve Felemenkçe öğrenmenin en yeni yöntemleri diye söyleyeyim. Zaten yani şimdi yeni bir yöntem geliştirdim. O da yani kullanmanız ve kullanmamanız gereken yöntemleri karşılaştırmak, tamam mı? Biraz önceki videoda da uyguladım. Bunda da uygulayacağız. Şimdi birincisi, mesela siz şu an Almanca ya da Felemenkçe öğreniyorsunuz ya. Özellikle Almanca öğrenip sonrası ya Felemenkçe öğrenip sonrasında Almanca öğrenmeyi düşünüyorsanız, yani biraz komik oluyor öyle söylemem de. Kesinlikle çok fazla ezberlemeyin. Özellikle Hollandaca'daki düzensiz fiilleri tek tek ezberlemeye kalkmayın, 160 fiil. Çünkü onu yaparsanız gerçekten Almanca öğrenmeniz zorlaşır. Yani çok sayıda ezber yapmak hafıza depolama alanını öldürdüğü için beyinde. Yani burnout falan da diyorlar bazen İngilizce'de, psikolojide falan. Sonrasını getiremezsiniz arkadaşlar. Hele Çince falan hiç öğrenemezsiniz. O yüzden özellikle Almanca ve Hollandaca öğrenen arkadaşlara ezberlememelerini tavsiye ediyorum ve şu mükemmel yöntemleri öneriyorum. Birincisi, Hollandaca'dan başlarsak Hollandaca'da isim çekimi yok. Zaten kelimeler birebir İskandinav ve İngilizce'deki gibi, yani Almanca'daki gibi 3 article olayı yok, tamam mı? Ondan sonra Hollandaca çok kolay yani Almanca'ya göre. Orada ezberlemeniz özellikle abes yani, özellikle İngilizce biliyorsanız. Direkt karşılaştırmanız lazım birebir, tamam mı? Olay orada bitiyor yani. Mesela bir 10 kelimeli, 15 kelimeli bir cümleye baktığınızda zaten bir iki tane bilmedik kelime oluyor, tamam mı? Onda zaten tahmin gücünüzü kullanıyorsunuz. Beyninizin işlevsel kısımları orada devreye giriyor ve bu dili öğrenmek o yüzden çok eğlenceli bir şey, tamam mı? Gerçekten bu video da şu an itibariyle harika oldu. Ondan sonra Almanca öğrenenlerin hele hiç ezber yapmasına gerek yok. Çünkü zaten topu topu 120 tane düzensiz fiil var. Onların da 20 tanesi İngilizce ile identical, aynı yani. Geri kalanlar da diğer dillere benziyor. Ya Latin kökenli, Almanca'da Latin çıkışlı olmayan kelime pek yok. Almanca ile ilgili biraz da şunu sezdim. Yani biraz dil bilimsel bir yaklaşım ama comparative linguistics. Almanca bölgesel yani aksanların bir federasyonu gibi olmuş, toplaması yani. Derleme gibi bir şey Almanca aslında arkadaşlar. Almanya'da çünkü bölgesel bir gezide bulunursanız mesela Mecklenburg bölgesinde Slav etkileri var işte. Holstein dedikleri bu Danimarka taraflarında şey var yani İskandinav etkisi var, tamam mı? Zaten sınırda belli yani Almanya'nın 3 eyaleti, biri Hollanda ve Belçika ile komşu, diğeri Belçika, Fransa, diğeri İşte pardon, Belçika, Lüksemburg, Lüksemburg, Fransa diye gidiyor. Yani zaten Almanya'nın coğrafi dağılımı öyle yani. Saksonya zaten başlı başına belli, yani kültürün ne olduğu belli ama zaten Anglo-Saksonların kültürü oradan geldiği için o da İngilizce uzak bir kültür değil. Yani Almanca bir derleme bir dil arkadaşlar. Ama bu ezberlemenizi gerektirmiyor. Yani bu kadar derleme bir dilde bence 120 tane sadece düzensiz fiil olması da mucize bir şey zaten. Ya bence size anlatılandan çok daha kolay yani. İşte böyle ya Almanca'da kaynak çok bir defa. Ya sadece Die Welt gazetesinin sayfasında bile çok güzel şeyler var işte bu Reise kısmı, seyahat kısmı. İtalya ile ilgili yok yok he. İtalyan her şeyle ilgili makale var Die Welt gazetesinde. Yani siz bir konunuzu seçin, motivasyonunuzun olduğu bir konu, sonra o konudan gidin. Mesela Almanca sayfaları anlamak için bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Mesela Wikipedia'da Simple English sayfası var ya. O sayfayı önce bir Almanca çevirin işte Google Translate'te, sonra bakın hani orada farklı olan ne Almanca makale ile İngilizceden çevrilmiş makale arasında, sonra karşılaştırın. Öğreneceğiniz orada 10-15 kelime yani. Ama sizin konunuzu kalkıp ben seçemem ya da başka birisi seçemez. Çünkü bu size özgü bir şey, tamam mı? Yani burada Almanca öğrenen sizsiniz. Almancayı hangi amaçla öğrendiğini siz biliyorsunuz. Artık siz hayatınızda diş hekimliği mi yapacaksınız, doktor mu olacaksınız, yoksa elektrik mühendisi mi olacaksınız? Buna siz karar veriyorsunuz. Ben sizin için bilimsel terminoloji öğrenemem ama bilimsel kitapların Almancası zaten birebir İngilizce ile aynı gibi arkadaşlar. Çok az var kelime farklı olan, tamam mı? Yani biyokimya da dahil buna. O yüzden ya o da zaten işin eğlenceli kısmı yani. Öyle 3-5 kere sözlüğe bakınca ne olacak sanki? Hayatınıza yeni kelimeler girmesi güzel bir şey yani. Gününüzü carpe diem işte. Gerçekten Almanca öğrenmek sizi mutlu kılabilir. Doğru yöntemleri uygularsanız bak. Severek öğrenirsiniz. Hayatınız ya özgürleşirsiniz arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.